CraftRise'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlere <clears throat> portal sepeti virüsünden nasıl kurtulabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yeni bir klasör oluşturalım ve klasörün içine girelim. Daha sonra düzenle, klasör ve arama seçenekleri kısmına giriyoruz. Buradan görünüm, e, sizde gizli dosya, klasör ve sürücüleri gösterme olacak. Bunu gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster olarak değiştiriyoruz. Uygula deyip çıkıyoruz. Daha sonra e, bilgisayarım C, Windows, buradan System otuz iki ve Group Policy giriyoruz bunun içine, Machine. Bunun içinde registry nokta pol diye bir dosya olacak arkadaşlar. Bunu siliyoruz. Daha sonra buraya kapatıyoruz ve ee, bir saniye, şu üç çizgiye tıklayıp ayarları giriyoruz. Daha sonra buradan sayfaları ayarla. Bu e, portal sepeti olabilir. Bunu Google yani bunu Google yapıyorsunuz ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video işinize yaradıysa abone olmayı unutmayın. İyi günler.